Bunun olduğuna inanamıyorum ya.
Üzülme canım. Çok da güzel bir burun değildi zaten.
Hayır, çok güzel bir burundu. Aa, aa!
Hemen kızma, şaka yaptım. Mükemmel bir burundu ve yine öyle olacak.
Aa! Aa!
Tamam, bitti. 2 hafta sonra böyle bir kaza geçirdiğini hatırlamayacaksın bile.
Gerçekten mi?
3 hafta diyelim. Bilemedin 4.
4 hafta mı?
Benden nefret ediyorsun değil mi?
İnanın. Gerçekten hayır diyebilmeyi çok isterdim Aslan Bey.
Bak, senin durumunda biri için fazla cesursun. Yerinde olsam şimdilik benle iyi geçinirdim. Evet. Tamam. Sadece ufak bir sızı hissedeceksin.
Aa, çok canım yanıyor. Aa.
Ne oldu? Şimdi de ağlıyor musun? Hadi ama yapma. O kadar da acımamıştır.
Bunu benden intikam almak için yapıyorsunuz Aslan Bey.
Bu işlemi lokal anesteziyle yapacaktım ama hafif sedasyon altında sen yarı uyuklarken daha kolay olacak galiba. Böylece sen hiçbir şey hissetmeden burnun düzelmiş olur.
Beni ucubeye çevirmezsiniz değil mi?